Herkese merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim aşure. Malumunuz Muharrem ayı içerisindeyiz. Hemen hemen her evde yapılan aşureyi ben de yapıp sizlerle paylaşmak istedim. Aşurenin en büyük özelliği en az 12 çeşit olmasıdır. Geleneksel aşure 41 çeşitken günümüzde en az 12 çeşitten yapılıyor olmasıdır. Bir diğer özelliği de belli bir standartta olmaması. Şeker, tuz, pirinç, nohut, fasulye ve buğday ana maddesi iken geri kalan bütün ürünler damak tadımıza, zevkimize ve sevdiğimiz ürünlere göre değişkenlik gösteriyor. Biz azdan yapacağız. Bir su bardağı nohut ve fasulyemiz var. Bir çay bardağı pirincimiz var. Yarım kilo buğday, şekerimiz var. Az biraz tuz kullanacağız. Onun haricinde karışık kuru meyvelerimiz var. Üzüm, kayısı, kuru incir var. Susamımız var, tarçın ve karanfil. Biz fasulye ve nohutu bir gün önce ıslattık. Buğdayı da 2-3 defa yıkadıktan sonra su koyup bir taşım kaynattık. Daha sonra kapağını kapatıp sabaha kadar demlenmeye bıraktık. Şimdi bu suları süzeceğiz. Tekrar yeni bir su koyup kaynatacağız. Daha sonra birleştirme işlemine geçeceğiz. Hadi bakalım, en iyi şef kişinin kendisi diyoruz ve tarifimize geçiyoruz. Evet, bakliyatlarını güzelce yıkadık. Sularını değiştirdik. Yeni bir su koyduk, ocağa koyduk ve haşlamaya bıraktık. Görüldüğü gibi şimdi şurada nohut var. Nohutun kefi çıkar, şöyle köpükleri. Bunları alacağız. Daha parlak bir aşure yapmak için bu kefleri almamız lazım. Buğdayı da bol miktar su ilavesi yaptık. Zaman zaman su ilavesi yapabiliriz. Evet arkadaşlar, haşlama işlemi bitti. Şimdi daha büyük tencereye hepsini birleştirme işlemine geçeceğiz. Evet, buğdayımızı büyük tencereye aldık. Kendi suyuyla birlikte. Şimdi nohut ve fasulye ilave edeceğiz. Onun sularını süzdük. Onları direkt kuru olarak ilave edeceğiz. Şöyle bir iki karıştıralım. Bu noktada 2-3 defa yıkamış olduğumuz pirinci ilave edeceğiz. Daha sonra sıcak su ilave edeceğiz. Ve bu şekilde de pişirme işlemine devam edeceğiz. Ara ara su ilavesi gerekebilir. Evet, ocakta birleştirme işlemi devam ederken biz bir yandan kuru yemişleri derin bir kaba koyduk. Üzerine sıcak su ilavesi yapacağız. Biraz kabarması için 5 dakika bekleyeceğiz.
Evet. 5 dakika sıcak suda bekletmiş olduğumuz kuru meyveleri şimdi tenceremize ilave ediyoruz. Tekrar bir taşım karıştırıyoruz. Yavaş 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 aşuremiz oluyor. Evet, aşuremiz olmaya yakınlaştı, özleşti iyice. Şimdi bu noktada portakal kabuğunu atacağız. Bir çay kaşığı tuz ve yarım kilo şeker atacağız. Şekerimizi kontrol atacağız. İlave gerekebilir. Eğer fazla gelirse de su ilavesi yaparız. Kıvamı yakalayabiliriz. Bir taşım karıştırdık. Bu noktada karanfil atacağız. Tarçını ve 5-6 adet de karanfil atacağız. Tarçını çok fazla tutmayacağız. Bir 5 dakika durması yeterli. Daha sonra alacağız. Evet, yaklaşık 5 dakika tutmuş olduğumuz tarçını alalım. Çok fazla durursa çok keskin bir kokusu olur. Aşuremiz de oldu. İyice özdeşleşti. Şimdi bu noktada kırık fındıklarımızı atacağız. 1-2 dakika kaynatıp ondan sonra ocağın altını kapatacağız. Aşuremiz olmuştur. Daha sonra süsleme işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 2 saatin sonunda aşuremiz oldu. Gördüğünüz gibi gayet özdeşleşti. Şimdi ocağın altını kapatacağız. İlk sıcağı geçtikten sonra kaplara böleceğiz ve süsleme işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, en sevdiğim sahne sunum sahnesi. Bugün sizlere aşure tarifi verdik. Umarım videomdan memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyete kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.